HÜDA PAR Genel Merkezi haftalık iç gündemi değerlendirdi bugün. Hüda Par'ın gündeminde kiralık ev sorunu, hububat ve bakliyatta gümrük vergisinin sıfırlanmasıyla okullarda yardımcı kitap uygulamasının vatandaşlara getirdiği maddi külfet vardı. Konut kiralarındaki artışın önüne geçilmesi için önerilerde bulunan HÜDA PAR, kentsel dönüşüm ve TOKİ projelerinin bir an önce tamamlanması gerektiğini vurguladı. Hububatta gümrük vergisinin sıfırlanmasını da değerlendiren HÜDA PAR, tarımda dışa bağımlılığın bitmesi için GAP gibi projelerin bir an önce bitirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
HÜDA PAR Genel Merkezi iç gündemini öne çıkan başlıklarını değerlendirdi. Gündemdeki en önemli başlık kiralık ev fiyatlarındaki artıştı. Üniversitelerinde yüz yüze eğitime başlaması ve düğün sezonu ile birlikte kiralık daire bulmak daha da zorlaştı. Yaşanan sıkıntıların giderilmesi için kentsel dönüşüm projelerinin hızlandırılmasına işaret eden HÜDA PAR, hükümetin vaat ettiği konutları yapmamasının sıkıntı oluşturduğunu kaydetti. Piyasada denge sağlanması yeni konutların yapımına bağlıdır. Özellikle kentsel dönüşüm projeleri hızlı bir şekilde tamamlanmalıdır. Aralık 2019'da 100 bin sosyal konut projesine 1 milyon 219 bin müracaat olmasına rağmen hükümet hem yapılacak konut sayısını yükseltmemiş hem de bu konutlar halen teslim edilmemiştir. TOKİ mevcut sıkıntıları ve talebi göz önünde bulundurarak hızlı şekilde 81 ilde yeni konut yapımına başlamalıdır. Kira artışlarında fırsatçılık yapan kesimlere de dikkat çekilen değerlendirmede, kiracılık sektörünü fırsatçılığa çeviren emlakçıların denetlenmesi istendi. İşi fırsatçılıkla kara borsacılığa dönüştüren ev sahipleri ve emlakçıların önüne geçilmeli. Emlak piyasasını denetleyecek bir mekanizma hayata geçirilmelidir. Hububat ve bakliyat ithalatında gümrük vergisinin sıfırlanması da Hüda Par'ın gündemindeydi. HÜDA PAR tarım ülkesi olan Türkiye'nin ithalata mecbur bırakılmasının yanlışlığına vurgu yaptı. Gümrük vergileri sıfırlanarak alınan ithalat kararı, iç piyasada fiyat dengesi açısından olumlu sonuç doğuracak olsa da bir tarım ülkesi olan Türkiye'nin tarımsal ürünlerde ithalata mecbur kalması bu alandaki politikaların yanlışlığının bir sonucudur. Tarımsal faaliyetlerde girdi maliyetlerini oluşturan tohumdan gübreye, üretim araçlarından akaryakıta kadar dışa bağımlılığın olumsuzluğuna vurgu yapan HÜDA PAR Genel Merkezi, tarımda dışa bağımlılığın bitmesi için GAP gibi projelerin bitirilmesi gerektiğine vurgu yaptı. İklim değişikliği nedeniyle tarımsal üretimde yaşanan genel düşüş, maliyetlerdeki artışlar ve piyasada yaşanacak arz-talep dengesinin öncelikli olarak gözetileceği bütüncül bir tarım politikası yürürlüğe konulmalı ve GAP projesi ivedilikle bitirilmelidir.
Yeni başlayan eğitim sezonu hakkında da değerlendirmelerde bulunan HÜDA PAR, her yıl gündeme gelen yardımcı ders kitapları hakkındaki tartışmalara da değindi. Yapılan değerlendirmede ders kitaplarının ücretsiz olarak dağıtılmasına rağmen öğretmenlerin yardımcı kaynak istemelerinin velilere ek külfet getirdiği belirtildi. Yardımcı kaynak ihtiyacı Türkiye'de büyük bir sektöre dönüşmüş, veliler için ağır bir külfet haline gelmiştir. Bu durum sürdürülebilir değildir. Öğretmenlerin pedagojik anlamdaki önerileri de dikkate alınarak bakanlığın dağıttığı kitapların yeterli hale getirilmesi sağlanmalı ve yardımcı kaynak ihtiyacı ortadan kaldırılmalıdır.